Nurten, bunun altında çocuk var Nurten, insanlar var Nurten. Herkes evinde yatıyor Nurten. Öldü görüyorum. İnanmıyorum ya.
Allah Allah. Kaç tane
Ay inanmıyorum.
Antakya yolu şu anda her yer yarılmış, kırılmış, arabalar takla atmış, kaza yapmış. Yollar şu anda fena. Antakya'ya Reyhanlı yolu ikiye katlanmış durumda. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Aşağı düşmüş arabalar. Allahu Ekber.
Günün ilk ışıkları.
Terastan açtım, gittim, giyindim, çıktım. Çok
Kimse var mı? Sesimiz geliyor mu? Tamam, şimdi yetkililer geliyor. Bekleyin, tamam mı? Tamam, bekleyin. Geliyor yetkililer. Ya 200 kişi var herhalde. Buradan da ses geliyor.
Ben de arabadayım.
Ben rüzgar esiyor zannettim.